Arkadaşlar bugün sizinle birlikte skor şey oynuyoruz. Benim adamım bu. Mavi saçlı, gözlüğü var. Bu kramponluyum. Ben Liverpool oyuncusuyum. Adım adımı salladım. Kuzenimin kuzeninin kardeşinin kuzeninin kuzenimin kuzeninin adını ve kardeşinin adını koydum. Arkadaşlar Poyraz Acar. Soccer Stars oynuyoruz ve bomboş mavi saçlı. Buradan vururuz. yedi numara biz değiliz. Biz Liverpool'dayız. Tottenham'la oynuyoruz. Vurduk, gol. Tamam, güzel güzel güzel. iki bir. Arkadaşlar seksen iki dakikada iki iki. Orada bomboş gördüm. Poyraz Acar. Poyraz Acar. İçeriye çevirdi. Çok kötü. Çok kötü. Arkadaşlar baştan başlıyoruz. Sadio Mane. Yıl iki bin yirmi bir oyunu arkadaşlar. Çaktırmayın. Oradan vururum ben. Diyor ve gol! Gol! Arkadaşlar kuzenim yanımda. Şaka şaka, kuzenim değil kardeşim. Arkadaşlar baştan başlıyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar Mane Mane Mane. Sadio Mane. Roberto Firmino. Arkadaşlar isimleri gözükmüyor. Salah'mış. <clears throat> Poyraz Acar kaleci. O ne biçim bir kurtarış kaleci. Arkadaşlar kardeşim var. Utanıyor. Ha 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 ha. Gülün. Yorumlara ağlama ağlama Kayra'nın kardeşi yazın.
Hayır abi.
Yazın.
Lütfen ben de oynayabilir miyim?
Ya niye? Arkadaşlar devam ediyorum. Arkadaşlar şöyle geri oynadık. Şöyle doksana. Oy! kırk üçüncü dakika. Poyraz Acar. seksende bir atak daha geliyor. Robert Salah. Salah, Poyraz Acar, Mane, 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 Mane. İçeriye Poyraz Acar var. Poyraz Acar vurdu, kaleci son anda. Kaleci nasıl kurtardın onu? doksana bir şut. Gol! seksen birde üç iki.
seksen birde üç iki. yüz kırk birinci bölüm bitti. Liverpool City maçı başladı. Derbi, büyük derbi. Harika bir pas. Ederson'la karşı karşıya direkten döndü. Direkten döndü. Trent. Trent. Pası. Firmino. O da Poyraz. Acar vurdu, gol.
Go.
bir sıfır yeniyoruz, derbi bizimdir. Ballon d'Or kazandık. Ballon d'Or bizim. Ballon d'Or bizim. Ballon d'Or bizim. Ballon d'Or kazandık. Ballon d'Or kazandık. Bir daha oynuyorum. Onu bir daha görmenizi istiyorum. Harika bir pas. Kaleci bunu tutamaz. Ve bir sıfır. Poyraz Acar. Üh. sekizinci final İngiliz Kupası'nda. Harika, harika. Kaptan neredesin kaptan? Kaptan! Kaptan. Henderson, ne yaparsın? Henderson. Poyraz Acar'a geçmedi. Poyraz Acar harika bir top geldi. Alamadı, alamadı, alamadı. Kaleci kafayla Van Dijk. Mane'ye doğru. Mane, Mane, Mane. Süratlendi Mane. Thiago. Kaptana çok iyi. Harika bir orta. Salah! Muhammed Salahito. Şöyle geriye bir pas. İçeriye Salah. Offside. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlar kardeşim oynuyor. Az bekle. Biliyorsun.
Ha. Daha yakındı.
Evet arkadaşlar, kardeşim başarısız.
Allah. <laughs> Şöyle. Bu kadar.
Poyraz Acar'a verdik.
Offside. Aferin.
İyi.
Aferin sana.
İyi.
Arkadaşlar çok güzel gidiyor. Ne diyorsunuz? Akıl dolu bir pas. Gol. Süper. Mane. Arkadaşlar ne biçim pas taşıyor kardeşim de. Chelsea'ye. Ah. Mendy. Kaldır adamsın. üç bir. Chelsea'nin içinden geçtik. Keşke Liverpool'a gitmeseydim. Mane. Ma. Ya. Man. Şuradan Poyraz Acar. Poyraz Acar. Mane. Sadio Mane. Sadio. Harika bir pas önüne. Poyraz Acar. Oy! Durun, ne biçim bir gol. O ne biçim bir gol. Aç. Kutuyu aç. Bakalım ne çıktı.
Oy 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 oy.
Hmm. Harika bir pas. Thiago Alcantara'ya geçmedi. Thiago Alcantara. Alcantara içeriye. Poyraz Acar var. Zıpladı. Vurdu, gol. Su. Sadio Mane is the left. It is Muhammad Salah Eta. Salahito. Salahito. Muhammed Salahito. Salahito. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar içeriye.
Puh sana duru diyoruz. Puh sana duru diyoruz. Senin ayağının duru ya. Ne yapıyorsun Duru ya?
Ben vuruyorum.
Gol!
Muhteşem bir gol.
Aynen gangam. Arkadaşlar ben bu bölümü bitiriyorum. Poyraz Acar. Poyraz Acar. Aa! Poyraz Acar. iki bir. Dortmund. Annem, annen, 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 annen. Arkadaşlar bir şey çizdikmiş.
Dur çok güzel boyuyor ama balonu da unuttum.
Like. Abone. Olur musun? Like, abone olur musun?
Ben ben başka bir şey yapacaktım.
Ve devam ediyoruz.
Versene bir.
Devam. Çeyrek final. Liverpool mavisine dayım.
Maçım bitsin.
Anam. Çelme. Çelme geldi ve gol!
Ay. Şuraya çizeyim. Renk değiştireceğim de.
Arkadaşlar Duru'nun kardeşimin çizeceği Max manzara resmi.
<laughs> Bir dakika, sarıya da boyayacaktım.
Siliyoruz.
Geri getiriyoruz.
Siliyoruz.
<laughs>
Hayır. Kalemi bir daha açmayacağım. Ya. Buradan yapıştır. Eh?
Abim ya.
Hangi kaldı bayrama? Ağlama Duru, ağlama. Ah!
<laughs> Ama bebek beni korkuttu.
Gol! Gol! Aa! Ha, nasıl gol değil ya?
<laughs>
Nasıl gol değil ya? Nasıl gol değil ya? Şöyle bir şut ve gol. Gol! Gol, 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 gol. Ya Ya Allah'ım ya. Demiyorum.
Ben de izlemek istiyorum.
Senin yüzünden serbest'e de basamadım.